Herkese günaydın arkadaşlar. Tekrar merhabalar. Uzun bir zaman oldu biliyorum ama çok yeni bir rotayla tekrar sizle beraberim. Ukrayna'ya gideceğim. Ukrayna'da birkaç lokasyona gideceğim. Mükemmel bir yer. Ee, Kiev, Lviv ve Çernobil'e gideceğim. Ama evvela bunu yapabilmek için hemen bir P C R testimizi yaptırmamız gerekiyor. Ve şimdi P C R testini yaptırmaya gidiyorum. Şimdi geldim. Testimi yaptırıyorum. Evet, şimdi sonucumu almaya geldim. Tam yedi saat oldu. Evet, tabii ki şurayı görüyor musunuz? Dırın dırın. Ve artık yurt dışı hazırlıklarımız tamamlandı. Şimdi her şeyi hazırladık. Özel hastanede iki yüz elli lira vererek testimizi yaptırdık. Gerekli evrakları havalimanında tekrar aktarıyor olacağım size. Şimdi ben bavulumu hazırlamaya gidiyorum. Görüşürüz. Şimdi Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayım. Ukrayna seyahatimiz başladı. Şimdi çıkış harç pulunu alacağım. Ee, Türk Telekom bir kampanyası var. Prime müşterilerine ücretsiz bir çıkış harç, harç pulu verebiliyor. Ee, şimdi onu alacağım. Ondan sonra çantamı vereceğim ve kısa bir sohbet yapacağız sizle. Türk Telekom'dan çıkış harç pulumu aldım. Şu anki değeri elli lira. Anlamı nedir bilmiyorum ama yurt dışına çıktığımız için devlete elli lira vergi ödüyoruz. Ama Türk Telekom Prime e, müşterisi olduğum için bana bunu ücretsiz verdi. Vallahi efsane kalabalık yani şu anda. Evraklarımız da hazır. Çıkış için gidiyorum. Geldik, Starbucks'ta oturuyorum. Şimdi Ukrayna ile ilgili yapmanız gereken en önemli şeylerden şu anlıktan bahsediyorum. Yani her gün değişiyor ama şu anda yapmanız gereken şeyler var. Neler? Bir, kesinlikle yetmiş iki saat içerisinde P C R testinizin negatif olduğunu gösteren bir belge. İki, otel konaklamasıyla alakalı hangi otelde kalacaksınız, onun rezervasyonu ve ödediğinize dair dekont da olabilir. Üçüncüsü, Uçaklarınızın, yani uçağınızın gidiş ve dönüş güzergahlarını gösteren bir, aldığınıza dair gösteren bir belge. Beşincisi de arkadaş sigorta, evet en önemlisi, evet en önemlisi sigorta yaptırmanız gerekiyor. Sigortanızı da yaptırdıktan sonraki bir aylık kafi, bu Covid kapsamlı bir sigorta olması gerekiyor. Bu da yaklaşık yetmiş beş seksen T L gibi bir bedel. Bunu da yapıp şöyle güzelce bir dosya haline getirdiğinizde ödediğiniz belgeler ya da benzeri neyse her şeyi dosya haline getirin ki Ukrayna'ya giriş yaptığınızda dosyanız hazır olsun. Bir diğer konu ise ben rutumu, yani planımı çok belirgin hale getirdim ve kendime ufak bir kitapçık yaptım. Ben Lviv, e, Kiev ve Çernobil'e gideceğim ve buradaki güzergahı sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendime Top on, top yirmi neresi olabilir? En önceden araştırdığım yerleri güzelce not ettim. Siz de bu şekilde not edebilirsiniz ya da isteyen ya da buralara gidecek olan varsa ben kendilerine bunu P D F üzerinden mail atabilirim. Sadece yapmanız gereken şey, e, vlogun altına, yani videonun altına, e, yorum yazın, mail adresinizi yollayın. Ben size hemen bu kendi hazırladığım planı yollayabilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik Ukrayna girişinde görüşmek üzere. Dırın dırın. Şimdi geldik Ukrayna'ya, pasaport kontrolüne doğru devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi pasaport kontrolünden çıktım. Sıcağı sıcağına herkese anlatmak istiyorum. Benim iki bin on üç yılında, e, buraya bir girişim vardı Kiev'e ama hiç önemli değil. Çok eski bir giriş olduğu için, e, beni de tekrar kontrol sırasına aldılar. Kuzenimle geliyordum ve, e, ilk girmemize rağmen, yani ilk sırada olmamıza rağmen bizi kontrole aldılar. E, kontrol bir sıra var. Ben gizli biraz çekim yapmaya çalıştım. O gizli çekimde, e, size anlatacağım biraz. E, ilk bir pasaport kontrolüne giriyorsunuz. O pasaport kontrolünden sonra size diyorlar ki ilk mi ikinci girişimine kendi kafalarına göre bir belirlemiş oldukları bir kural var. Okey, sen buradan çık diyor, e, yan tarafa sıra ol ve o sırada bekle diyor. İşte geliyorlar, e, seni alıyorlar polisler falan. E, dikkat ettiğim tek şey, çok fazla kadın polis var ve hepsi her şeyi çok iyi analiz ediyorlar. Senin sırada olman her şey geçeceğin anlamına gelmiyor. Her şey sırada, e, beklediğinde seni gözlemlemeli, gözlemledikleri de oluyor, yani öyle söyleyeyim. Giriyorsun içeriye, sana oradaki görevliler soruyor işte kaç paran var, göster, işin ne, ne için buradasın, E, kaç gün kalacaksın? Otelin böyle mi? Şöyle mi? Evraklarınız tam olsun. Eğer evraklarınız tam değil ise e, gerçekten sizi gönderebilirler. Bu böyle e, diyorlardı ama inanmıyordum. Genel itibariyle e, çok zor değildi, naziklerdi ama e, olabildiğince İngilizce konuşmaya çalışın. Yani en azından basic adımları bilmeniz gerekiyor. Çünkü bana evli misin bile dediler. Yani hani neden her şeyi sorguluyor? on tane parmağının izini alıyor. Hani sıcağı sıcağına anlatmaya çalışıyorum size ki hani o oldu, şu an bitti ve şu an çıktım ben de e, pasaport kontrolünden. E, para biraz bozduracağım ve e, Uber çağıracağım. E, özetle bu. Lütfen evraklarınızı eksiksiz getirin. Çıktılarını alabiliyorsanız alın. E, şu anlık bilgi ile e, daha önce neler yapmanız gerektiğini anlattım. Para kısmı gerçekten önemli. Yani e, günlük elli dolar ve totalinde iki yüz elli dolar paranız olması gerekiyor. Örneğin üç gün geliyorsunuz. yüz elli dolar harcayacağınız para iki yüz elli dolar da burada e, yanınızda teminat gibi olması gereken bir tutar istiyorlar sizden. Özetle bu kadar. Zaten devamında ara ara anlatırım. Çok soru geliyor, çok soruyorsunuz. Hepsine cevaplamaya çalışacağım. Şimdi hat almam lazım. Hat aldıktan sonra biraz para bozdurmam lazım ve Lviv merkeze gidiyoruz arkadaşlar. elli, e, şimdi elli dolar e, bozduruyorum. Thank you. Evet, burada otobüste ödüyorsunuz. Şimdi otobüse binince arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Şunu şuraya koyuyorsunuz. Bunu basıyorsunuz ve bilet iptal oluyor. Eğer bunu yapmazsanız cezası var. Şimdi biletimizi iptal ettik. Bunu söylediğim gibi basıyorsunuz ve iptal ediyorsunuz. Ardından da e, buradan yirmi dokuz numaralı tam havaalanının, şurada e, göstereyim. Havaalanından karşıdan çıktıktan sonra otobüs karşılıyor sizi. yirmi dokuz numara. yirmi dokuza bindikten sonra kişi başı on grivna. sekiz buçuk grivna aslında ama bir buçuk grivnayı cebe atıyorlar. Onu gördüm. Kişi başı on grivnayla Rynok meydanına gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş size yolları göstermeye başlayacağım. Şu anda saat burada akşam dokuza çeyrek var. Yani hava kararmadı. Ee, ve saat yani dokuza çeyrek kala olmasına rağmen e, gündüz ve gündüz güneş. <laughs> Şimdi Rynok meydanındayım ve otelime gideceğim. Otelim tam Rynok meydanında, hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Bir otel girişi de yapalım. Guest House. Burası. Girdim. Biraz köhne ama buradaki bütün girişlerin hepsi böyle.
Ben de odayı sizle beraber ilk kez görüyorum. Bir odası var. Bir de tuvaleti var. Ay. <laughs> Evet, şimdi odanın muhteşem Rynok Meydanı'na bakan manzarasını göstereyim. Aman tanrım, burası ne böyle? Oha! Oh, burası Drunk Cherry olan meşhur vişne likörcünün yeri arkadaşlar. Ve en önemlisi işte burada belediye binası ya. Belediye binasının tam önündeyiz. Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar buradayız bugün.
Haydi hazırlanalım, biz dışarıya çıkalım. Biz şimdi oturduk, otelimize giriş yaptık, bir yere geldik, oturduk, yemek yiyeceğiz. Şimdi akşam ayrı bir güzel burası. Ve <coughs> ölüyordum. Yalan da değil aslında. Akşamı çok güzel ama tabii ki burada ışıklandırma biraz az gibi geldi. O yüzden çekimlerde çok iyi gözükmeyebilir. Ee, yarın tam gün boyunca e, Lviv'i olabildiğince dolu dolu çekeceğim ve hep birlikte izleyeceğiz. Gerçekten şu ana dek çok beğendik. E, çok da güzel. E, şu an e, Türkiye parasına göre e, Ukrayna grivnası e, üç kat daha değersiz gibi görünüyor. E, bir şeyler yiyeceğiz. Biraz dolaşacağız. E, keşfetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Söylemek istediklerim şimdilik bunlar. Evet, benim yemeğim de geldi. Ben şöyle bir tavuk söyledim. Yanında sosları var. Ee, böyle bir şey koymuş. Bu da Mehmet'in hamburgeriydi. Mehmet gömüyor vallahi, yemin ediyorum size. Şimdi ben de gömeceğim. Biram geliyor. Selam gençler. Şimdi şöyle bir durum var. Sanırım on ikiye kadar her yer açık ama on ikiden sonra belli başlı yerler kapanıyor ve çok az bir kafe ya da restoran kalıyor ee, e, faaliyette. O yüzden de biz bir yer bulduk şimdi. Sorduk, soruşturduk. Adı neydi? Hashtag diye bir yer. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş. Geldik. Ne yaptık? Tabii ki nargile de bulduk. Burada birçok nargile tütün markası var. Onları deneyeceğiz.
Şimdi kapanışı yapacağım bugünlük arkadaşlar. Otele girerken oteli de göstereceğim size. Şifre çünkü burada farklı. Hemen size göstermek istiyorum. yüz otuz altı şifre, tamam mı? bir, üç, altı, bir. Üçüne bir anda basman gerekiyor. Yani. Evet. Oha! Evet. Açtım. Günü kapatıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yarın lütfen izlemeye devam edin çünkü e, Ukrayna Lviv'in ikinci gününe giriyoruz ve mükemmel, efsane bir tur bekliyor sizi. Yarın görüşmek üzere.